İman edenlere, müminlere işkence eden, eziyet eden, onları sıkıntılara düşürenler, sonra da tövbe etmeden ölenler var ya, sonra iman etmeden, tövbe etmeden ölenler var ya, işte cehennem azabı onları bekliyor. Harik, yakıcı alev onları bekliyor diyor Allah Teala Hazretleri. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu zulmetmekten ve zulme uğramaktan bizleri muhafaza buyursun. Tarih boyunca, tarih boyunca zulmedenler, zulümlerinin karşılığını ahirette görecekleri tartışmasızdır zaten. Okuyacağım biraz sonra ayet-i kerimeyi. Ama dünyadayken İbrahim Aleyhisselam'ın İbrahim Aleyhisselam doğmasın diye bütün erkek çocuklarını, bütün doğan erkek çocuklarını kılıçtan geçirttiren bir zalim Nemrut, bir jenositçi, soykırımcı Nemrut, ama İbrahim Aleyhisselam'ın doğmasına engel olamıyor. İbrahim Aleyhisselam'ın büyümesine engel olamıyor. İbrahim Aleyhisselam'ın tanrısını bulayım, bana bir yüksekçe kule yapın, onunla gidip savaşayım diye meydan okuyor ama kendisi bir sineğe mağlup oluyor. Burnundan giren bir sinek, burnundan giren bir sinek, kimi kitaplar anlatıyorlar, kafasındaki ağrıdan dolayı başını duvarlara vura vura, kendi başına hizmetçilerine vurdura vurdura ölüp gidiverdi diyorlar. İnsan nasıl kendi halini görmez de Allah'a kafa tutar? İnsan nasıl felyanzuril insanu mimme hulik hulika mimma'in dafiq. İnsan bir damla atılan sudan yaratıldığını görmez de kalkıp Allah'a meydan okur. Evelem yaral insanu enna halaknahu min nutfetin feyza huve hasimun mubin diyor ya Yasin suresinde Rabbimiz. İnsanoğlu kendisini bir damla sudan, nutfeden yarattığımızı görmüyor mu? Kalkmış bize düşmanlık ediyor. Apaçık bir düşman kesilivermiş diye soruyor Allah Celle Celaluhu kıymetli kardeşlerim.